Oktav, müzikte bir ses aralığıdır. Bir do ile bir sonraki do arasında bulunan 8 ses dizisi bir oktav olarak sayılır. Her oktavın piyano klavyesi üzerinde kendi isimlendirmeleri vardır. Soldan itibaren ilk oktav subkontroktavdır. Bu oktav yarım oktavdır çünkü sadece 3 notayı içeriyor. La, si, do. Do ile bir sonraki do arasında kalan oktav kontroktavdır. Daha sonra büyük oktav, küçük oktav, birinci oktav, ikinci oktav, üçüncü oktav, dördüncü oktav ve son olarak beşinci oktav gelmektedir. Beşinci oktav da yarım oktavdır çünkü en sondaki do notası bulunmamaktadır. Bir parçayı çalmaya başladığınızda bas anahtarı yani fa anahtarı ile sol anahtarının klavye üzerinde hangi oktavdan başlayacağını düşünebilirsiniz. İşte burada bilmeniz gereken bas yani fa anahtarının çalındığı oktavlar subkontroktav, kontr oktav, büyük oktav, küçük oktavdır. Sol anahtarının çalındığı oktavlar da 1. 2. 3. 4. 5. oktavlardır.